Meşhur beşli çeteye dahil değil, o altıncı sırada iş görüyor. Milyar dolarlık ihalelerin müdavimi ailesiyle saman altından proje topluyor. Asıl mevzu olan da ancak o da Erdoğan'ın en yakınlarından. Yani kurduğu ihale düzeninin çabuk çabuk iş gören hızlı müteahhitlerinden.
Quickly, quickly, quickly.
Artık meydan onların, devletin arazisi de, makinesi de, parası da, hem de Ankara'nın göbeğinde. İsmi Murat Çeçen, Erdoğan'ın yeni prenslerinden. Milyar dolarlık hazine arazisini meydan okurcasına elinde tutuyor, gücü yeten varsa buyursun çıkarsın diyor.
Aslında kamu ihalelerinde rekor kıran kurumlardan bir tanesi İbrahim Çeçen'in oğlu Murat Çeçen, Ankara'daki şehir hastaneleri ve tıbbi cihaz kurumu kampüsünün ihalesini almış. Bu şahıs ismi Murat Çeçen, C C N Holding olarak, yani yandaş birisinin yandaş oğlu olarak ifade edebiliriz Murat Çeçen'i. Burada gerçekten bir devlete meydan okuma var.
Olay aslında çok basit. Erdoğan Ankara'nın göbeğinde yandaş müteahhite ve oğluna ihale veriyor, onlar da devletin arazisine ne bir çivi çakıyor ne de araziyi boşaltıyor. İşte gördüğünüz haritada yer alan bu boşlukta vaat ettiği Halk Sağlığı ve Tıbbi Cihaz Kampüsü değil, yıllardır başıboş inekler, keçiler faaliyet gösteriyor. Çeçen, Akkuyu Nükleer Santrali'nden üçüncü Köprü'ye, Çeşme Marina'dan New York'taki Türk evine kadar yüzlerce ihaleye alan şirketin varisi, babasının bıraktığı yerden bayrağı devam ettirenlerden. Cesareti de biraz buradan geliyor.
Rabbim bu projenin yapımını bana nasip ettiği için şükürler olsun.
Sağlık Bakanlığı Murat Çeçen'e ihtar üstüne ihtar çekse de pes ediyor, çaresizlik içinde sözleşmeyi feshedip beklemeye başlıyor. Erdoğan'ın ihale verdiği müteahhite zinhar dava açmayı da kimse düşünmüyor. Anlayacağınız bin yıllık meşhur devlet aklı tam burada iflas ediyor.
Üzerinden dört yıl geçmiş. Bu dört yıl içerisinde bu Ankara Bilkent'teki araziye ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun kampüsüne tabiri caizse çökmüş C C N Holding ve çıkmıyor. Yani Sayıştay o kadar tırpanlanmasına rağmen artık devlete isyan boyutuna gelen bu meseleye isyan etmiş ve raporunda yer vermiş. Sadece bu değil, ihaleyi almakla birlikte çıkmadığı gibi ilave yerlere de, ilave yerlere de çökmüş diyebiliriz. Anlaşma sınırlarının dışında hiç hakkı olmayan ticari alanları kullanıyor. Çöküyor oralara, depoları kullanıyor. Bu depoların kullanılmaması uyarısına rağmen depolardan çıkmıyor. Ticari alanlar için kira ödemiyor. Yani bu devletin çöktüğünün resmidir.
Murat Çeçen'in çöktüğü arazi Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nin yanında. Bu binanın müteahhidi de kendileri. Hastane açılışını Erdoğan'a yaptıran şirket o sırada işi pişkinliğe vurmayı ihmal etmiyor. Koskoca devletin başına çoktan iflas etmiş projeleri anlattırıyor.
Bilkent Şehir Hastanemizin merkezinde yer aldığı bu bölgede inşallah altı yüz dönümlük bir sağlık vadisi ve yaşam bilimleri teknoloji geliştirme bölgesini de inşallah kuracağız.
İşin aslı yandaşlar şehir hastanelerinden milyarlar vuruyor. Sadece binadan değil, içindeki ekipmanlar için de devletten kira parası alıyor. Mafyavari şekilde çökülen arazi neyse de tıkır tıkır ödenen paralardaki denetimsizlik saç baş yolduruyor.
Bir hastane yapmış ve hastanenin cihazlarını da kendisi temin ediyor. Bu dört yıldır hastaneye koyduğu cihazlardan hiç kullanılmamış cihazlar var. Bir kere bile kullanılmamış dört yıl boyunca. dört yıldır kullanılmayan cihaz büyük bir problemdir. Bu saflıkla açıklanamaz. Burada da devleti başka bir soyma mekanizması vardır. Onunla açıklanır. Bir yıllık kira parasıyla, bakın devletin ödediği bir yıllık kira parasıyla yüz elli yataklı altmış dört tane hastane yapabiliyorsunuz. Yani bunun izah edilmesi lazım. Ya bunu niye kiralıyoruz biz bu şirketten? Niye kendimiz yapmıyoruz? yirmi beş yıl boyunca neden almadığımız hizmet için kendi imkanlarımızla yapabileceğimiz hastane için Murat Çeçen'e, İbrahim Çeçen'e biz neden para ödüyoruz? Bakın bir yıllık kirayla yüz elli yataklı altmış dört hastane yapılabiliyor. Bu çok önemli bir veri ama biz bu insanlara yirmi beş yıl kira ödeyeceğiz.